Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kanser tedavisinde son yıllarda gündeme gelen yepyeni bir teknolojiden ve tedavi yönteminden bahsedeceğim. Ve aynı zamanda bunun nasıl bulunduğunu ve bulunurken ne gibi zorluklarla karşılaşıldığını, işte aslında şu an çok güzel bir tedavi şekli gibi gözükse de ama bulunduğu dönemlerde ya da araştırıldığı dönemlerde ne kadar insanların sıkıntı yaşadığını ve vazgeçmeye ne kadar yaklaştıklarından bahsedeceğim. Ama bugün buradayız ve bu tedaviler artık hayatımıza girmek üzere. Öncelikle kanserden biraz bahsetmek istiyorum. Kanser dediğimiz şey aslında vücudumuzdaki bir hücrenin ölmemesi ve sürekli bölünerek çoğalmasıyla tanımladığımız bir hastalık. Normalde bütün hücrelerimizin bir ömrü vardır ve bu hücreler ömürlerini tamamladıklarında ölmek zorundadır. Sonra da yerine yenileri bunun doldurur. Sonra zamanı geldiğinde de onlar ölecektir. Aynen insan oğlu gibi. Peki bir hücre nasıl kanserleşiyor? Durup dururken olmuyor bu. Tabii ki de bazı mekanizmalar var burada. Bunlardan bir tanesi hücrenin sürekli bölünmesini sağlayan bazı mutasyonların birikmesi hücrede. Bir diğeri de aslında hücreleri koruyan, işte böyle zararlı mutasyonlar olduğunda onları ölüme götüren, ölmeye götüren bazı proteinlerin olmaması ya da seviyesinin azalması. Ya da hücreler büyürken, bölünürken işte birbirlerine çarptığı zaman ya da birbirleriyle karşılaştıkları zaman "A" derler, çok yaklaştık birbirimize, çok fazlayız şu an, artık sığacak yerimiz kalmadı, o zaman çoğalmayı durduralım. Ama çoğalmayı durdurmazlarsa buna kontak inhibisyon diyoruz. Çoğalma durmazsa hücreler o bölgeyi inanılmaz bir şekilde doldurup taşacaklar ve daha sonrasında vücuda da yayılmaya başlayacaklardır. Ama buradaki en önemli mekanizmalardan bir tanesi de aslında şu. Bağışıklık sistemi kanser hücrelerini en başta gözden kaçırırsa eğer bu hücreler arkadaşlar inanılmaz bir hızla çoğalarak birçoğu daha sonrasında da vücuda yayılmaya başlayacaklardır süreç içerisinde. Peki bizi bu kanserli hücrelerden koruyan bağışıklık sistemi elemanlarımız ya da hücrelerimiz kimlerdir derseniz bunun cevabı aslında birkaç tane hücre var ama en önemli iki tanesini sizlerle paylaşacağım. Sitotoksik T lenfositler ve natural killer yani doğal öldürücü hücrelerimiz. Bunlar aynen güvenlik güçleri gibi dışarıdaki suçlu hücreleri ya da kanserli hücreleri arıyorlar. Sürekli devamlı arama tarama halindeler. Eğer kanser olarak düşündükleri ya da kanserleşmeye yatkın bir hücre görürlerse de hemen o hücrenin üzerine atlıyorlar ve o hücreyi öldürüyorlar. Peki bu hücreyi nasıl tanıyorlar? Kanserli hücrelerin üzerinde olan bazı reseptörlerle. Bunları kimlik olarak düşünebilirsiniz. İşte her insanın nasıl bir kimliği varsa, onu tanımlayan bir kimliği varsa, işte ismi bellidir, TC kimlik numarası vardır, işte göz rengi, kaş rengi, şudur budur.
İşte kanserli hücreler de bu şekilde tanınabiliyor birçoğu ve hemen ortadan kaldırılıp daha bir hücreyken ya da iki hücreyken olay daha büyümeden hemen ortadan kaldırılabiliyor. Ama eğer bu mekanizma işlemezse, bağışıklık sistemi bu hücreleri gözünden kaçırırsa ya da görse bile müdahale edemezse o zaman arkadaşlar vücudumuzda kanser gelişmeye başlıyor. Bu videoda bahsetmek istediğim teknolojinin ya da yöntemin ismi kimerik antijen reseptörleriyle modifiye edilmiş ya da yeniden düzenlenmiş T hücreleri CAR-T cells. Burada yöntemin mantığı aslında şu. Kanserli hücre var, T lenfosit var. Problem ne? T lenfosit kanserli hücreye ya bağlanamıyor, tanıyamıyor ya da öldüremiyor. Peki bu sorunu nasıl çözelim? İnsanın kanından T lenfositlerini alalım ve bunları tümörle savaşacak şekilde, tümöre müdahale edecek şekilde güçlendirelim, yeniden düzenleyelim, eğitelim bu hücreleri. Nasıl eğitiyoruz? Kanserli hücrenin üzerinde olan bir proteine ya da bir moleküle karşı T lenfositlerin üzerine bu molekülü, kanserli hücrenin üzerindeki molekülü tanıyacak olan bir reseptör bağlanıyor ya da oraya yerleştiriliyor. Daha sonrasında da T lenfositleri tekrar hastanın vücuduna böyle yeniden düzenleyip eğittikten sonra kanına tekrar veriyoruz ve bu T lenfositler gidiyor, kanserli hücreleri artık tanıyıp bağlanabiliyorlar ve öldürüyorlar bu hücreleri. Bu yöntemi kanser tedavisinde ilk geliştiren kişilerden biri, öncü olarak düşünebilirsiniz, Carl June. Carl June, University of Pennsylvania'da çalışan bir doktor ve aslında temel olarak uğraştığı şey AIDS'li hastalarda immün sistemin güçlendirilmesi. Yani aslında bağışıklık sistemiyle uğraşan bir doktor kendisi. Ama eşi 1996 yılında over kanseri oluyor ya da yumurtalık kanseri oluyor. Eşine kanser tanısı konduktan sonra tabii hayatı bambaşka bir hal alıyor, eşiyle ilgileniyor. Bunun tedavisinde, bu hastalığın tedavisinde neler yapılabileceğiyle ilgili kafa yoruyor. Ve sonra aklına şu geliyor. Biz bağışıklık sistemi hücrelerini bu kanserli hücrelere karşı acaba silahlandırabilir miyiz, geliştirebilir miyiz? Daha kuvvetli tepki vermesini sağlayabilir miyiz? Ve bu konuda araştırma yapmak istiyor. Ama maalesef o dönem bu teknolojiyle ilgili kimsenin çok ciddi bir fikri olmadığı için ve öngörüsü de olmadığı için ilaç şirketlerinden istediği desteği bulamıyor ve bir ödenek çıkartamadığı için de maalesef bu konuda ilerleyemiyor. Ve 2001 yılında eşini kaybediyor over kanseri nedeniyle. 2001 yılında aynı yıl çok zengin bir ailenin kızı da meme kanserinden hayatını kaybediyor ve Aslında bu aile Carl Jung'un yapmaya çalıştığı işlerden bir şekilde haberdar oluyor. Ve ona bağış yapmak istiyorlar ve 1 milyon dolar bağışlıyorlar Carl Jung ve ekibine bu çalışmaları yürütsünler diye. Carl Jung parayı bulduktan sonra hemen hızlı bir şekilde çalışmalarına başlıyor ve ilk ürünlerini aslında ortaya çıkarıyor. 2010 yılında 5 yaşında bir kız çocuğuna lösemi tanısı konuluyor. Ve o dönemki ilaçların hepsi, o dönemde olan ilaçların hepsi denenmesine rağmen hastalığı ortadan kalkmıyor. Çok dirençli bir kanseri var, lösemisi var. Böyle olunca da artık doktorları tabii bu tedavi esnasında da çok yıpranıyor. Birkaç kez yoğun bakıma girip çıkıyor. Ölmeye çok yaklaşıyor ama bir şekilde hayata tekrar tutunuyor. Daha sonrasında da doktorları diyor ki artık verebileceğimiz bütün ilaçları verdik, denedik ve bu hastalık çok dirençli, yapabileceğimiz bundan sonra bir şey yok. Son zamanlarını kızınızın istiyorsanız hastanede değil de başka bir yerde geçirin, evinizde geçirin gibi. Ama ailesi Carl Jung'un yaptığı işlerden bir şekilde haberdar oluyor ve gidip kızlarının üzerinde bu tedavinin denenmesini istiyorlar. Daha önce hiçbir insan üzerinde bu tedavi denenmemiş o dönemde. Hayvanlar üzerinde çalışmalar var ama insanlar üzerinde çalışma yok. Ve Carl Jung ekibi bu tedavinin verilmesini kabul ediyorlar. Gerekli onaylar alınıyor ve tedavi başlanıyor. Kıza tedavi başlandıktan kısa bir süre sonra beklenmedik bir etki gelişiyor ve kızın tansiyonu çok ciddi olarak düşüyor, şok tablosuna giriyor, ateşi inanılmaz bir şekilde yükseliyor ve solunum cihazına bağlamak zorunda kalıyorlar. Akciğer hasar bulguları ortaya çıkıyor ve ne olduğunu anlamıyorlar. Hayvan çalışmalarında böyle bir problem ortaya çıkmamıştı ama insan çalışmasında bu problem ortaya çıkınca ne yapacaklarını araştırıcılar, bilim insanları, doktorlar şaşırıyorlar. Tabii ki hızlı bir şekilde kızın kanlarını ek çalışma yapmak için laboratuvara, özel laboratuvara gönderiyorlar ve laboratuvar diyor ki biz bu istediğiniz sonuçları size en erken bir hafta sonra verebiliriz. Ama hastanın durumu, çocuğun durumu çok kritik. Bir iki gün bile dayanamayabilir çocuk o durumda. İşte Carl Jung ve ekibi laboratuvara yalvarıyor. Diyorlar ki çok hayati bir konu, lütfen, lütfen, lütfen yalvarıyorlar ve laboratuvar mesaiyle, çok uzun bir mesai yaparak 24 saat sonra bu kan sonuçlarını çıkartıyorlar ve enteresan bir molekülün çok yüksek olduğunu görüyorlar kanda. O da interleukin 6 dediğimiz bir sitokin. Sitokinler vücutta bağışıklık sistemini düzenleyen, işte bağışıklık sistemini bazı durumlarda güçlendiren, bazı durumlarda eğer bağışıklık sistemi çok fazla çalıştıysa onu azaltmaya çalışan, tamam çok fazla çalıştın artık zarar vereceksin vücuda diye susturmaya çalışan böyle kompleks bir sistem. İnterleukin 6 da bağışıklık sistemini çok hızlı bir şekilde uyaran, güçlendiren sitokinlerden, maddelerden bir tanesi. Ve interleukin 6'yı görünce çok şaşırıyorlar. Çünkü interleukin 6 T lenfositlerin, yani O hasta çocuğa verdikleri hücrelerin ürettiği bir sitokin ya da madde değil. Bu interleukin 6 nereden çıktı? Bunu nasıl etkisini azaltabiliriz diye Google'luyorlar. İşte arkadaşlarını arıyorlar, soruyorlar ya bu interleukin 6 ile ilgili bir tedavi var mı gibisinden. Sonra Carl June'un aklına şu geliyor. Carl June'un çocuğuna romatoid artrit tanısıyla o dönemde tocilizumab denilen yepyeni bir ilaç başlanmış. Sonra Carl June hatırlıyor ki bu interleukin 6 antagonisti ve bu ilacı hemen temin ediyor, hemen getiriyor ilacı ve o 5 yaşındaki lösemili çocuğa hemen bu ilacı veriyorlar ve birkaç gün içerisinde çocuk iyileşiyor. Makineden ayırıyorlar, kendi nefes alabiliyor artık, tansiyonu düzeliyor, işte bir sürü tedavisini kesiyorlar ve gerçekten mucize bir an yaşanıyor orada. Daha sonrasında da bunun nedeni tabii ki anlaşılıyor. Bu tedavinin en önemli komplikasyonlarından biri şu anda sitokin fırtınası dediğimiz interleukin 6'nın inanılmaz bir şekilde yükselmesi. Güzel haber de şu, kızın kanseri tamamen ortadan kalkmış ve kız kanserini de yenmiş bir şekilde yoğun bakımdan çıkıyor aslında. Bu 5 yaşındaki kanserli çocuk tabii büyüyor. İsmi Emily Whitehead ve hala hayatta ve kansersiz ömrüne devam ediyor. İşte gerçekten büyüdü, fotoğraflarda da göreceksiniz. 5 yaşındayken ölümden başka bir seçeneği gözükmeyen bir hastalıkla beraber yeni bulunan bu tedavi yöntemi bu çocuğu hayata tekrar bağlıyor. Bu tedavi yöntemi sadece şu an onay aldığı akut lenfoblastik lösemi ve difüz büyük B hücreli lenfoma hastalıkları var. Yani sadece kan hastalıklarında şu an onaylanmış durumda ama diğer solid kanserlerde, işte meme kanseriydi, beyin kanseriydi gibi diğer organ kanserlerinde de yapılan bir sürü çalışma var bu ilaçlarla ilgili. Umarım ilerleyen yıllarda da bu hastalıklarda da onay alabilecek bir tedavi yöntemi gibi gözüküyor. Maalesef bu tedavi dünyada sadece bazı ülkelerde yapılabiliyor. Amerika Birleşik Devletleri bu ülkelerin başında geliyor Çin'le beraber. Birçok ülkede yapılamıyor ve bu ülkelerden biri de biziz maalesef. Bu ürünlere ulaşım şu an için yok ama ilerleyen dönemlerde umarım olacaktır. Bu ürünlerle ilgili en önemli problem şu aslında, çok pahalı tedaviler bunlar ve sağlık sisteminin bu tedavileri kaldırması gerçekten çok zor. Bir hastanın tedavi maliyeti 1,5 milyon doları geçebiliyor süreç içerisinde ve bu yüzden de bu tedavilerin ucuzlaması ya da kendi ilacımızı kendimizin bulup üretmesi gerekiyor. Bu konuda da birçok bilim insanı umarım Türkiye Cumhuriyeti toprakları içerisinde çalışmalarına devam eder ve ülkemizi temsil eden bir ürünü de ortaya çıkarabiliriz bu çalışmalar sayesinde. Hepinize teşekkür ederim. Umarım Çok daha güzel tedavilerle ileride buluşacak hastalarımız ve bu kanseri de bir şekilde onların yenmesine biz de yardımcı olacağız. Onların yanındayız. Her zaman da yanında olacağız. Hepinize sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.